Ah. Ah. Ah.
Anneciğim, imdat, canavar.
Sabah sabah saçma sapan konuşup sinirlerimi bozma çenebaz.
İyi ama Kulina çok korkunç görünüyorsun.
Herhalde yani daha yeni kalktık. Aa, saçımı başımı tarayayım bak fıstık gibi olurum.
Öyle değil Kulina, hemen aynaya bakmalısın.
Aa! Aa!
Gördün mü?
Ah, beni kimse görmemeli. Hemen bir şeyler yapmalıyım. Beni kimse böyle görmemeli. Ay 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 ay. Bana ne oldu böyle? Bir türlü anlamıyorum. Umarım bu iksir işe yarar. Yoksa ne yaparım ben? Ah. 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 Çenebaz nasıl oldum? Bir değişiklik var mı? Çabuk söyle.
Aynı.
Hah.
Hiçbir değişiklik yok.
Olamaz. Ah. <laughs> Ay nasıl değişmiyor? Aynalara küstüm.
Yüce Kulina.
<laughs>
Döndüm işte.
Ah çok bilmiş. Sakın bana bakma. Ah.
Ne oldu Kulina?
Sakın yüzüme bakma.
Kulina, belki sana bir faydam dokunur. Hem ne de olsa bir bilim adamıyım, öyle değil mi?
Evet ama çok feci görünüyorum. Ah.
Hadi canım. Ne olursa olsun sen korkunç görünemezsin Kulina.
Ah.
Hadi dön bana.
Döneyim mi?
Hadi dön. Kulina! Ne olmuş sana böyle?
Ben sana demiştim. <laughs>
Tamam bakalım. Bakalım ne yapabiliriz.
Yaptığım hiçbir iksir işe yaramıyor. Neden böyle oldum ben? Ha?
Tamam. Tamam Kulina. Tamam, merak etme. Hemen hemen gidip bunun üzerine çalışacağım. Seni iyileştireceğim, merak etme. Hadi bay bay.
Lütfen, lütfen. Ah. Ne oldu bana bir türlü anlamıyorum. Yoksa o şoker mi bir şeyler çevirdi yine? Aynalara küstürdü beni pis şoker. <laughs> Nerede kaldı bu bilgin? Hala bir şeyler bulamadı mı? Ah.
Bu peçeyi takman iyi oldu. Görüntü kirliliği yapıyordun yani.
Bana bak sersem kuş, kapat çeneni. Zaten canım sıkkın, fena yaparım seni ona göre.
Ay.
Ne oldu çok bilmiş, bir şeyler bulabildin mi?
Evet.
En azından neden bu hale geldiğini öğrendim.
Şoker yapmış öyle değil mi?
Hayır Kulina. Bu başperilerin hepsinin başına gelen bir şey.
Sahi mi?
Edindiğim bilgilere göre başperiler belli bir yaştan sonra...
Ne yaşı? Ne yaşı? Kapat şu yaş konusunu.
Ama ne yapabilirim? Belli bir yaşı geçtikten sonra bu hastalığa yakalanmanız normalmiş.
Aa, ne var ayol benim yaşımda? Taptaze fidan gibiyim.
Bence de.
Neyse, çaresi neymiş peki?
Mavi ormandan seni gerçekten sevenler tarafından toplanacak bitkilerle yapılacak bir iksir bu hastalığın ilacı Yüce Kulina.
İyi ya, o zaman ne bekliyoruz? Hemen benim sevgili oyuncaklarımın yanına gidelim. Mavi ormandan gerekli olan bitkileri toplayıversinler.
Buyurun.
Tamam.
Gerçekten güzel.
Gel oyuncak gel. Bunlar çok güzel gel. Bunlar çok güzel kardeş. Ere ve lazım.
Aslında o kolyeyi Şoker'den ben alacaktım ama sen benden önce davrandın.
Bakabilirsin. Bunlar da güzel.
İstersen sana verebilirim. Nasıl olsa hevesimi aldım.
Sana çok güzel
Aa, gerçekten mi?
Dur bakalım. Karşılığında ne vereceksin?
Gel vatandaş. Ayır kardeşim ayır. Bunlar çok ucuz.
Tacını da isterim.
Ayır kardeşim ayır.
Çok aç gözlüsün.
Ayır kardeşim ayır. Gel vatandaş gel. Bu telefon çok ucuza. Gel vatandaş gel. Gel. Ayır kardeşim ayır. Bunlar çok güzel.
Ben bu rengi seviyorum.
Bu eşyalar çok güzel kardeş. Her eve lazım.
Ayakkabılarını verirsen sana yeleğimi veririm.
Pışık, benim ayakkabılarım senin yeleğinden daha değerli bir kerem.
Bunun rengi güzel.
Hadi.
Çocuklar ne yapıyorsunuz? Ne bu haliniz ha? Ha?
Kulina şuna bir şey söyle.
Çizmelerini istedim vermiyor Kulina.
Niye verecekmişim? Karşılığında bana bir şey verdin mi?
Tamam tamam. Durun sakin olun. Burada neler olduğunu anlamış değilim. Ama şu an bunun için vaktim yok. Sizden benim için bir şey yapmanızı istiyorum. Mavi ormana gidip benim için Bilgin'in gösterdiği bitkilerden toplamanızı istiyorum.
Ama hani oraya gitmemiz yasaktı? Hani orası çok tehlikeliydi?
Haklısınız ama başıma bir hastalık geldi. Bu peçeyi de o yüzden takıyorum. Beni ancak sizin sevgiyle toplayacağınız bitkiler iyileştirebilir.
Peki, senin için mavi ormandan bitki toplarsak karşılığında bize ne vereceksin?
Nasıl yani?
Kulina bizim de bazı ihtiyaçlarımız var.
Karşılığında bize vereceği şey hoşumuza giderse bitkileri toplarız. Öyle değil mi arkadaşlar?
Size aferin cici oyuncaklar. Yavaş yavaş akıllanmaya başlıyorsunuz. <laughs>
İnanamıyorum. Gerçekten bunun karşılığında benden bir şey mi istiyorsunuz? Biliyor musunuz kalbimi çok kırdınız. Hiçbirinizden bir şey istemiyorum. Hem zaten bir karşılık bekleyerek toplamanız bir işe yaramaz. Gidelim Bilgin.
Aman siz ona bakmayın. Evet, evet. Gel oyuncaklar. Bunu kim...